Bettu şey, neden Madhu kalabalıkta kayboldu? Neler oluyor?
Ha, teyzeciğim, telefon edip hemen döneceğim. Bir dakika.
Etraf polis dolu. Harekete kalkışmayın. Ben Madhu'yla gittikten sonra siz polisi halledeceksiniz. Kalabalıkta ateş edemezler. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Dağılın.
Dostlar, bu uğurlu bir gün. Hadi dans edelim.
Kimsenin telefonuna ulaşamıyorum. Ne sultanınkine ne de başkasınınkine.
Benim.
Neredeydin sen? Deminden beri sana ulaşmaya çalışıyorum.
Madhu nerede?
Buralarda olmalı. Hazırlıkları tamamladılar sultan. Bütün dansçılar aynı kostümü giyiyor. Madhu da onlardan biri.
Onu benim için bulman gerek. Unutma. Anlaşmamız var.
Bak, babama bile bana emir verme hakkı tanımadım ben. Senin kölen değilim.
Şimdi sırası değil. Tamam mı? Beni dinle ve dediğimi yap.
Tamam. Yapacağım. Ama bana bir söz ver. Arkey'e hiçbir şey yapmayacaksın.
Ben sadece Madhu'yu istiyorum. Onu Arkey'den uzaklara götürmek istiyorum. Git şimdi. Demek Arkey'i Madhu'dan uzaklaştırmam gerekiyor.
Lütfen sakın aşağı inmeyin. Bu kaosa sebep olur. Efendim lütfen anlamaya çalışın. Adamlarım aşağıda zaten. Dikkat edin.
Tüm birimler alarm durumuna. Sultan Madhu'yu kaçırıyor. Etrafını çevirin. Her yeri didik didik arayın. Gidip Madhubala'yı bulun hemen.
Joshi demiştin ki...
Efendim lütfen anlamaya çalışın. Siz sakin olmalısınız. Lütfen anlamaya çalışın. Efendim, efendim lütfen anlamaya çalışın. Sahneye geri dönmeniz gerekiyor. Efendim lütfen size yalvarıyorum.
Joshi, Madhu'ya bir şey olmasına izin vermeyeceğini söylemiştin.
Efendim her şey plana uygun şekilde gidiyordu. Ama aniden aile üyeleri dans etmeye başladı. Ve sonra Madhu'yu da sahneye sürüklediler. Efendim siz endişe etmeyin lütfen. Burası polislerle çevrili. Sultan Madhubala'yı hiçbir yere götüremeyecek. Efendim şimdi lütfen sahneye geri dönün. Ortaya çıkarsanız Madhubala Sultan'ın yanında kalır. Kendi canınızla birlikte Madhubala'yı da riske atmış olursunuz. Efendim anlamaya çalışın.
Joshi, bir şeyi sakın unutma. Eğer Madhu'nun kılına zarar gelirse o zaman...
Sen sultanın tarafındasın. Sen bize karşı sultana yardım ediyorsun.
Sen ne saçmalıyorsun? Neden sultana yardım edeyim ki? Ve sultan ölmedi mi?
Hayır, o hayatta. Ve sen de bunu gayet iyi biliyorsun.
Arkey. Arkey, Arkey Madu nerede?
Anne sen endişelenme. Madu yakında yanımıza dönecek, merak etme.
Rishabh, Madu nerede? Neler oluyor? Bana anlatır mısın lütfen?
Teyzeciğim, lütfen sakin olun. Her şey yoluna girecek. Onu bulacağız.
Ne demek istiyorsun ama bu burada neler oldu? Bittu, ne oldu? Madu nerede? Padmini Hanım, burada, burada neler olduğunu biliyor musun? Nerede? O nerede? Neden bu bana Madhu'yu bulacaklarını söyledi? Neler oluyor? Biri, biri bana anlatsın.
Teyzeciğim, yenge gayet iyi. Hiç, hiçbir şey olmadı ona.
Eğer o iyiyse siz neden gerginsiniz peki? Neler oldu? O nerede? Bana söyleyin.
Sultan Madhu'yu kaçırdı.
Sultan mı? Sultan yaşıyor mu?
O yaşıyor. Ama uzun süre öyle kalmayacak.
O, o canavar benim kızımı kaçırdı. O Madhu'mu kaçırdı. Sultan benim Madhu'mu kaçırdı. O benim kızımı kaçırdı.
Padmini Hanım lütfen, lütfen, lütfen siz sakin olun. Beni dinleyin. Rishabh ona bir şey olmasına izin vermez. Ve onları kimse ayıramaz. Oğlum onu sapasağlam bize geri getirecek. Göreceksiniz. Lütfen, lütfen sakin olun.
Beni affedin. Ama bence siz yalan söylüyorsunuz. Şimdi bana her şeyi anlatın Dipali Hanım. Sultan şu an nerede? Ve Madhu'yu nereye götürdü?
Bu saçmalık. Sen ne dediğinin farkında mısın? Sana bu konuda hiçbir şey bilmediğini söyledim ve sultana da yardım etmiyorum.
Efendim lütfen benimle gelin. Bunu görmeniz gerekiyor.
Geliyorum. Sizinle bu konuyu daha sonra tekrar konuşacağız. Ve ben izin vermeden buradan asla ayrılmayın.
Sana Arkey'in yanında söylemiştim. Ne sanıyordun Madhu? Beni kandıracağını ve bunu öğrenemeyeceğimi. Sen benim aşkımı anlayamamışsın. Aldığın nefesten bile haberin yok. Bunu yapacağını biliyordum. Arkey'e planımı anlatmış olmakla hayatının en büyük hatasını yaptın. Seni buradan sessizce götürmek istemiştim. Arkey'e yaşama şansı vermek istemiştim. Ama şimdi canımı yaktın Madhu. Başkasını önemsemene dayanamıyorum. Onun yüzünden bana ihanet et. Ve bunun bedelini ödeyeceksin. Senin yüzünden o ölecek. Arkey ölecek. Ve sen de bunu izleyeceksin. Ve hiçbir şey yapamayacaksın. Dün gece sesi kibirli geliyor. Çok şaşırdım Madhu. Sana söylemedim. Dün gece onunla konuştum. Arkey konuşup durdu. Ben de onu dinledim. Bir deyim vardı. Boş teneke çok ses çıkartır. Sakın üzülme Madhu. Sadece bayılacaksın. Ve kısa bir süreliğine. Geçmişinin sonunu ve geleceğinin başlangıcını görmeni istiyorum. Ve sen hepsine şahit olacaksın. İyi uykular canım.
Dikkatli olun. Gözünüzü açın, tamam mı? Silahı dediğim yere koydun mu? Söyle bakalım.
Evet, silahı dün gece yerleştirdik.
Gelin, şuna bakın.
Nedir bu böyle? Bunlar bizim adamlarımız.
Efendim, yüksek dozda kloroform vermişler. Uyandırmaya çalıştım ama uyandıramadım.
Demek sultanın planı buydu ha? Onları bayılttı ve adamları onun yerine geçip içeri girdiler. Aynen böyle olmalı. Büyük bir oyun oynadın sultan. Ve maalesef polis gücünü kandırmayı başardın. Gidip ona bir ders verelim şimdi. Yürü.
Bittu, ben gidiyorum ve kimse benimle gelmeyecek.
Ama patron Joshi burada kalmamızı istedi.
Bittu, Joshi'ye güvenmenin sonunu gördüm ben. Madhu'yu korumak benim görevim. Madhu bana güvenerek bunu kabul etti. Ve ben onu hayal kırıklığına uğratamam. Ve eğer aile fertlerimden birinin Sultan'ın Madhu'yu elimden almasına yardım ettiğini öğrenirsem, bunun cezası akıl almaz olacak. Bunun cezasını çok ağır bir şekilde ödeyecek. Ben bütün öfkemi ondan çıkaracağım. Üzgünüm anne. Ve size söz veriyorum. Madhu'ya bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Onu size geri getireceğim.
Arkey, sana güveniyorum oğlum. Git ve Madhu'yu geri getir. Git. Madhu'yu bana geri getir. Dualarım seninle olsun. Hadi git.
Bittu, sen burada bekle. Ve dikkatli ol. Ben gidip Madhu'yu getireceğim.